Papa Francis, Roma dışında ilk resmi ziyaretini yaptığı Sicilya'da bulunan Lampedusa adasında umuda yolculukta yaşamını yitiren göçmenlerin durumuna dikkat çekti. Fakirlik ve göçmenliği papalığının en önemli konuları olarak belirleyen Francis balıkçı tekneleriyle karşılandı. Katoliklerin ruhani lideri Kuzey Afrika ülkelerinden gelen göçmenlerin ilk durağı olan adada yolculuk sırasında yaşamını kaybedenler anısına denize çelenk bıraktı. Papa Francis ziyaret çerçevesinde göçmenlerle de görüştü. Papa halkın yoğun ilgi gösterdiği ziyaretinde toplu dua töreninde bir de konuşma yaptı.
Siamo una società che ha dimenticato l'esperienza,
Toplumumuz empati yaparak başkalarıyla ağlamanın manasını unuttu.
la globalizzazione dell'indifferenza
Küresel kayıtsızlık hislerimizin bizden alınmasına neden oldu.
di piangere.
Tören sonrası halkı selamlayan Papa çocukları kucağına alarak sevgi gösterisinde bulundu. Tunus'a 113 kilometre mesafede bulunan Lampedusa adası Kuzey Afrika ülkelerinden göç edenlerin ilk durağı olma niteliğinde. Birleşmiş Milletler'e göre yılın ilk yarısında 8.000 göçmen adaya çıktı. Papa'nın adayı ziyareti sırasında Mali'den gelen 169 kaçak göçmen de adaya çıktı.